Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kamuoyunda büyük yankı uyandıran ve yüksek karlı gizli fon adıyla bilinen dolandırıcılık davasında son durumu paylaşacağım. Seçil Erzan davasında DenizBank yöneticileri hakkında alınan takipsizlik kararını ve detaylarını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Seçil Erzan yüksek karlı gizli fon dolandırıcılığı nedeniyle tutuklu yargılanıyor. Erzan'ın DenizBank yöneticileri tarafından alıkonulduğu ve suç delillerinin yok edildiği iddiaları ortaya atılmıştı. Bu iddialar üzerine başlatılan soruşturmada 9 banka yetkilisi hakkında inceleme yapılmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Seçil Erzan'ın banka yöneticileri tarafından alıkonulduğu iddialarını inceledi ve takipsizlik kararı verdi. Kararda Erzan'ın 8 Nisan 2023'e kadar banka yöneticilerine ulaşılamadığı belirtiliyor. Tanık olarak ifade veren Arda Turan'ın Erzan'la iletişim kurduğu, ardından DenizBank Bölge Müdürü Sermin Tekin ve diğer banka yetkililerinin Erzan'ı aradığı ve Erzan'ın WhatsApp üzerinden konum bilgisini gönderdiği ifade ediliyor. Kararda Seçil Erzan'ın bu süreçte rahat ve özgür olduğunun yazışmalarla net şekilde görüldüğü, istediği kişiyle iletişim kurabilecek durumda olduğu vurgulanıyor. Ayrıca Erzan'ın 8, 9, 10 Nisan 2023 tarihlerinde DenizBank Genel Müdürlüğü binasına gidip geldiği ve yeniden Çorlu'daki ikametine döndüğü belirtiliyor. Savcılık Erzan'ın hürriyetinden yoksun bırakıldığına dair iddiaların soyut kaldığını ve bu suçun işlendiğine dair kesin ve ikna edici delil bulunmadığını belirtti. Aynı şekilde banka yetkililerine yönelik kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme ve suçluyu kayırma iddialarına ilişkin de kesin ve ikna edici delile ulaşılamadığı vurgulandı. Bu gelişmeler ışığında Seçil Erzan davasında DenizBank yöneticileri hakkında soruşturma takipsizlikle sonuçlandı. Konuyla ilgili gelişmeleri yakın takip etmeye devam edeceğim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.